Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar 2-3 bölümdür turnuva tarzı oynama, gameplay tarzı videolar geliyordu. Bugün de yine sizlerle çok güzel bir kutu açılımı yapalım dedim. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Ve yorumlara yazın bakalım kaç karakteriniz var, kaç kupadasınız, kimleri çıkartamadınız, en sevdiğiniz mod falan hangisi, yorumlara bol bol yazın gençler. Yorumlarınıza kalp atıyorum ve şimdi boom dedik. Yine çok güzel bir hesabımdayım görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Sizlerle bugün Brawl Pass'ımızı açma challenge yapacağız. Brawl Pass'ımızla bakalım kaç karakter çıkarabileceğiz, ona bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi 8 tane savaşçım var bu hesabımda ve eksik olan bir sürü karakterimiz var. Brawl Pass'ı da 48'e kadar kastırdım. Şuradan göstereyim sizlere. Boom boom boom. Şimdi bunların hepsini teker teker açacağız. Ama öncelikle bir de sizlere oranlarımı göstereyim. Şöyle mega kutu diyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi efsanevi 0.11 çok iyi bir derecede. Gizemli 0.25 çok iyi bir derecede. Destansı 0.656 çok iyi, 0.56 çok iyi bir derecede. Yani her şey olabilir. Şimdi öncelikle bir 360 elmasımızı çekelim. Evet, 360 elmasımızı çektik arkadaşlar. Buraya geldi güzelce. Ve şimdi öncelikle Brawl Pass diyeceğim. Etkinleştir diyeceğim. Gönder hocam diyeceğim. Ve hesabıma Brawl Pass'ımı aldım. Şimdi gümbür gümbür başlıyor. Öncelikle Surge'ı alacağım. Evet, bugünün ilk karakteri Surge'üm geliyor. Boom. Surge'ı alıyoruz arkadaşlar. Hoş geldin Surge diyoruz gençler. Şimdi mega kutuları atlaya atlaya hepsini açacağız. Haydi hocam. Evet, 2 dedi. Hiçbir şey çıkaramadık. Bir de savaş kutumuz var. Orası da cortluyordu. Seri olacağız. İşimiz var diyoruz gençler. Büyük kutumuzu da gönder dedik. Oha, 3 dedi. Ama hiçbir işe yaramadı 3. Bir savaş kutumuz daha var. Bu da cortluyordu. Bir de büyük kutumuz var. Büyük kutumuz da cortluyordu. Eko Supercell'cim canım kardeşim. Biraz hafif başlamadık mı be? Bir sürü çıkacak karakterimiz var. Yavaş başlamadık mı be? Oy, 31 dedi ve ilk karakterimiz geliyor. Sağ ol kardeş. Ve Rosa. Hoş geldin Rosa diyoruz arkadaşlar. İlk karakterimiz Rosa oldu. Gönder diyoruz. Oha ya.
Görmüş olduğunuz gibi cört dedik. Bir savaş kutusu. Savaş kutusundan Leon hayalleri bu videoda da devam ediyordu. Savaş kutusundan Leon hayalleri burada da devam ediyordu arkadaşlar. Mor kutu dedik bir tane daha. Burada da cortladık. Supercell'cim. Canım benim. Hadi ya. Evet gençler, 45 dedi. Cortlamaya devam. Haydi savaş kutusu. Savaş kutusundan Leon'u özledim. Oha! Ve Carl geliyor. Ey. Hoş geldin Carl'cım. Evet gençler, bir diğer karakterimiz Carl oldu. Ve burası Jort'tu. Şurayı da aldık. Haydi hocam. Gönder bakalım. 2 öğe deme bize ya. Evet arkadaşlar, bir savaş kutusu dedik. Savaş kutusundan hiçbir şey çıkaramıyorduk. Bir büyük kutu dedik. 2 dedi. Bir büyük kutu daha dedik. 3 dedi. İşte bu. Hocam. Everybody Gentleman'e 3, 2, 1. Burnumla basıyorum. Ve Mr. De Çılgıno El Primo. Hoş geldin El Primo'cum. Evet, üçüncü karakterimiz El Primo oldu arkadaşlar. Hoş geldin reis diyoruz. Mega kutulara atlıyoruz. Ya artık bir mavi kutudan karakter çıkarayım ya. Haydi oğlum. 2 öğe dedi. Ağlamak yok yüreğim diyoruz arkadaşlar. Şurayı da gönder diyelim. 34 dedi, olabilir mi? Olabilir. Olabilir. Haydi hocam, mor kutudan bir efsanevi. Ve Mr. De Johnson Rico geliyor. Süper Ender'imizle birlikte dördüncü karakterimizi çıkarttık bu bölüm arkadaşlar. Rico'cum hoş geldin be. Ya. Mavi kutuda bir şansımız yok ya. Hadi oğlum. 71 mi? Evet, devam diyoruz. Bir büyük kutu daha gönder dedik. Burası da cortluyordu gençler. Bir tane daha gönder diyoruz. Ve burası da cortluyordu hocam. Efsanevimiz olmayacak mı bizim ya? Bizim efsanevimiz olmayacak mı ya? Bastık. 3 dedi. Cort dedi. Bir büyük kutu daha gönder diyoruz. Yine 3 dedi arkadaşlar. Bizim efsanevimiz olmayacak mı? Haydi oğlum. 39 ama yok. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi Jortingen, Jortingen diyoruz. Kötü gidiyoruz. Abi ya, inanmıyorum ya. 48 ile birlikte burası da Jortladı arkadaşlar. Elmaslarımızı da alalım. Bir büyük kutu daha diyorum. Ve Jort'a devam diyorum. Bir savaş kutusu diyorum. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor gençler.
Abi harbiden de hiçbir şey çıkmıyor ya. Savaş kutumuz geldi. Hiçbir şey gelmedi. Büyük kutumuz geldi. Hiçbir şey gelmedi. Ama biz bunları boşuna mı kastırdık hocam? Biz bunları boşuna mı saatlerce oynadık hocam? Nazar değdi be. Bir savaş kutumuz daha var. Onu da gönderiyoruz arkadaşlar ama cort diye ilerliyorduk. Şimdi şurayı da açalım. Şurayı da açalım. Şurayı da açalım. Ve burayı da açalım. Haydi bakalım. Gönder. Gönder dedik gençler. 49 dedi ve geliyor sonunda. Haydi Supercell. Efsanevi ver Supercell. Ve Mr. P. Gizemli çıkarıyoruz. Arkadaşlar gizemli çok zor çıkanlardan ve gizemli çıkarttık. İşte bu be, helal. 5. savaşçımız gizemli Mr. P oluyor. Çok güzel. Bir de Gale çıkartsak tadından yenmeyecek. Veya bir efsanevi. Bakıyorum artık megalardayız. Haydi bakalım. Mega kutu yolculuğu başlasın. Şu bir. Hocam 5 deyip kalbimizi kırma be. Evet arkadaşlar, bir diğer mega kutumuzu arıyoruz. Haydi Supercell'cim. Şu 2. Yine 5 dedi. Ağlayacağım. Ağlayacağım. Yine 5 dedi arkadaşlar. Devam diyoruz. Ve 3 numaralı mega kutumuz. Haydi bakalım. En sevdiği rakam 3 olanlar enerjilerini yollasın bana. Geliyor enerjiler. Bastım. Hadi koçum. Ve 6 dedi. 3 rakamlar. Helal olsun sizlere. Ve hazır mıyız gençler? Haydi hocam diyeceğiz. Bir efsanevi ver diyeceğiz. Coştur bizi diyeceğiz. Boom diyoruz. Ve Penny geliyor. Hocam şunları bir kutuda 3-4 tane versene ya. Evet gençler, Penny'yi de aldık. Sıradaki mega kutumuz gelsin diyelim. 5 dedi. 5 dedi. 5 dedi. 30 numaradaki mega kutumuzu gönder diyoruz. Yine 5 dedi arkadaşlar. Ağlamak yok. Sızlamak yok. Bir mega kutu daha dedik ve yine 5 dedi. Ey Supercell. Ey Supercell'cim. Ayıp ediyorsun Supercell'cim. Bir mega kutu daha dedik arkadaşlar. Yine 5 dedi. Vay be. Vay be. O kadar oranımız var ve sonunda bir 6 dedirtiyoruz ağlıya ağlıya. Ama artık bir efsanevi olsun. Artık bir efsanevi olsun, mutlu bir şekilde bitirelim şu bölümü. Ya Gale istiyoruz ya efsanevi istiyoruz. Bastım.
Şaka mı bu ya? Darili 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 Darryl geliyor arkadaşlar. Süper enderler bir bitemedi ki. Evet gençler, sıradaki mega kutumuzu da gönder dedik ve yine 6 dedi. Hadi hocam be. Evet gençler, en sevdiği rakam 6 olanlar yollayın enerjileri. Bastık ve Jackie geliyor. Son süper enderimizi de çıkarttık arkadaşlar. Jackie'cim hoş geldin. Zaten Jackie'siz hayatta olmazdı. Ama gönlümüz bir efsaneden yanaydı ya. Üçüncü defa 6'da 6. Hadi hocam. 3, 2. En sevdiği rakam 8 olanlar arkadaşlar. Emrecan 8 gücü. Haydi oğlum. Oo, Piper. Yine zor çıkan taraftan, destansı tarafından Piper çıkıyor arkadaşlar. Ama bir efsanevi göremedik. Durumumuza bakalım. Gençler şuradan görmüş olduğunuz gibi oranlarımıza bakacağız. Efsanevi oranımız 0.0700'e düştü Surge'ü aldığımız için. Ama gizemli ve destansı daha bayağı yüksekti. Vay be. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 10 tane yeni savaşçı çıkarttık ve aralarında Surge, Mr. P, Piper da var. Çok güzel karakter olarak. Ama şansımızı biraz daha deneyelim be. Böyle gidemeyeceğim. Evet gençler, öncelikle 26 TL'ye 15. seviye paketini aldım. Haydi bakalım, içinde 2 tane mega kutumuz olacak. Hadi be reis. Hadi be reis. Evet, en sevdiği rakam 10 olanlar, Tsubasa'cı olanlar yollasın enerjileri. Basıyorum. 5 dedi. Ya bir 7 de ya. Bir 7-8 de ya. Yine 5 dedi arkadaşlar. Buradan da cortladık. Şimdi şuradan bir tane açalım. Haydi bir 6 7 8. Yine 5 dedi gençler. Ağlamak yok yüreğim diyorum. Ve son olarak şunu da alacağım. Hoş geldin Eylül paketini. Sonra yeter. Ve gençler hoş geldin Eylül paketini de aldık. Görmüş olduğunuz gibi yardırıyoruz paraları. 80 elmas, 700 altın. Haydi hocam acı bize be. Boom. Ve 5 dedi. Bizi bitirdi. 150 elmasımız var arkadaşlar. Bakıyorum bir Brawl Pass'tan hangisi daha mantıklı. Gençler orada çok mega kutu kalmamış. 2 tane mega kutu hakkımız daha kaldı. Onları da açıyoruz. Oradan ya abi ben daha kaç tane açayım ya.
Son mega kutumuzda gelsin gençler. Boom. 6 dedi. Son mega kutumuzda bir karakter daha çıkarıyoruz. Son mega kutumuzdan büyük bir karakter olsa bölümü çok efsane bitirirdik. Haydi bakalım. Bu bölümün son karakteri gelsin diyorum. Bir geliyor. Bir an Leon sandım ya. Arkadaşlar bir an efsanevi sandım ama Armutingen B geldi. Olsun, güzel oldu. En azından bir destansı daha çıkartmış olduk. Hoş geldin B diyoruz. Aa, lan var ya. Gençler 135 TL buradan, 60 falan da buradan, yine bayağı 220-230 lira falan harcadık hesabımıza. Ve görmüş olduğunuz gibi bu bölüm 11 yeni karakter çıkarttık. Bunların arasında El Primo, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Piper, Bea, Mr. P ve Surge'ı çıkarttık. Lan var ya, bir an Leon veya Sandy'yi çıkartıyoruz sandım gençler ama B'miş olsun. Arkadaşlar daha fazla Brawl Stars için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.